Dünyanın Nefis Yemekleri kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için iki buçuk kilo pembe ve yeşil karışık domates kullanacağım. Önce yıkamış olduğum domatesleri elma dilimi şeklinde dilimliyorum. Dilimlediğim domatesleri uygun bir kabın içine alıyorum. Uygun bir kabın içine aldıktan sonra şimdi kalan domateslerimi aynı şekilde dilimleyeceğim. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için e, şimdiden teşekkür ederim. Domateslerin bereli kısımları varsa onları alıyorum. Bütün domateslerimi bu şekilde dilimledim, yani kestim. Ve şimdi yine kabımın içine alıyorum. Şimdi küçük bir deste reyhan kullanacağım. Büyük deste olursa daha güzel olur aslında. Kalın saplarını alıyorum. Ve reyhanı da bu şekilde doğruyorum. Bir buçuk deste maydanoz doğruyorum. Bunlar dışında içinde dereotu veya nane kullanabilirsiniz. Bir adet kapya biber doğruyorum. Yeşil biber de kullanabilirsiniz. Doğramış olduğum malzemeleri domateslerin üzerine ekliyorum.
İki baş soymuş olduğum sarımsağı e, ezeceğim. Rendeleyebilirsiniz veya bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bir su bardağı elma sirkesi ekliyorum. Ee, üzüm sirkesini de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı e, zeytinyağı ekliyorum. Ve üç yemek kaşığı e, kaya tuzu ekliyorum. Bir yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Şimdi bu malzemelerimi karıştıracağım. Ama benim e, kabım bu malzemelere göre küçük geldi. Onun için e, tepsiye boşaltıyorum. Ve tepside önce karıştıracağım. Sonra geri kabına koyacağım. Elimle bu şekilde e, iyicene karıştırıyorum. Malzemelerin birbirine iyicene harmanlaması gerekiyor. Malzemeleri iyice karıştırdım ve şimdi kabına geri alıyorum. Benim kabım küçük geldiği için başka bir kapta karıştırdım. Şimdi üzerine bir servis tabağı koyuyorum ve onun üzerine de ağırlık bırakıyorum. Ben şöyle bir sürahi su bıraktım. Bu şekilde iki saat bekleteceğim ve iki saat sonra şimdi açıyorum. Gördüğünüz gibi domatesler tüm suyunu salmış. İçine hiç su eklemedim. Bu e, malzemelerin kendi suyu. Ve şimdi kavanozlara dolduracağım. Şimdi daha kolay olsun diye bir huni yardımıyla kavanozlara dolduruyorum. Ben yarım kiloluk e, kavanozlar kullandım. Şöyle biraz e, kaşıkla bastırıyorum. Suyu üzerine çıksın diye.
Şimdi başka bir kavanoza da dolduruyorum. Bu şekilde malzemeleri kavanozlara dolduracağım. Çok lezzetli bir turşu. Ee, şu anda kokusu bile e, çok lezzetli geliyor. Şişelerimi kapak e, hizasının altına kadar dolduruyorum. Doldurmuş olduğum kavanozlarımın e, ağız kısımlarını bir peçete yardımıyla siliyorum. Ve şimdi kapaklarını kapatıyorum. Mutlaka yeni ve e, kaynatılmış kapaklar kullanın. Aynı şekilde kavanozları da o şekilde. E, kullanmadan önce kaynatın kavanozları. Sonra kullanın. Turşumu yaptım. E, deneyen herkese afiyet olsun. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli bir turşu. Kavanozlarımı normal buzdolabında saklayacağım. Siz de mutlaka normal buzdolabına koyabilirsiniz. Hemen yarın açıp tüketebilirsiniz. İsterseniz kahvaltıda, isterseniz yemeklerin yanında tüketebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.